Birazdan buraya amcık patlaması geliyor. Hazır mısın? Görmek istiyor musun?
Gaziantep'e gidin. Herhangi bir kapıyı çalın, şifre şu. Diyeceksiniz ki Ezberçime.
Ezberçime.
Hemen sizi içeri alırlar. Bir Antep tava acılı yedirirler. Sonra bir de güzel bir kaçak çay. Sonra bir de cebinize harçlık koyup gönderirler.
A few minutes later.
Ananı sikeyim senin ben.
Ezberçime.
Gerisi geliyor. Ezberçime. Evet, bugün Ezberçime dayımızı izleyeceğiz. Ezberçime dayıyı bilmeyenler var mı? Bu, bu videoda gördüler Ezberçime dayı. Döndü. Ezberçime dayı. Bu Ezberçime dayıyı bilmeyen neydi ne bileyim. Bugün sizlere bilmediğiniz şarkıların remixlerini göstereceğim. Şimdi ben şunu hele bir kapatayım şöyle. Evet, birincisi şu Minecraft'ın şarkısı. Minecraft. Abi be, şu Steve. Bu arada Steve normalde bir gerçek isim. Şey, Minecraft'ın yapıcısının kardeşi olduğu için adını da o koymuş. Bu video G T A San Andreas, ilk G T A San Andreas oynayan bilgisayarında, tabletinde, her şeyinde, telefonunda, yani tüm oyunlara G T A olursa öyle bir arkadaşına gönder. Ya da G T A oynayanlara.
Ben bunu beğenmiştim. Çaçatladılar bu adamı. Ben Tugay. Bak silen kafayı. Bok gibi. Taş. Şaka, bugün kanalımdaki videolarıma bakacağız arkadaşlar. Bugün kanalıma bakacağız. Bu benim ilk yüzümü gösterdiğim video. Bu benim kafam değil mi? Bunu da S S Yar abi izliyorum. Yani Hasan abi izliyorum. Bunda ben. Ben Hasan abi izliyorum. dokuz görüntüleme almış. Bu Novex Out ne? Dislike atanın yerine ayağını sikeyim. Hı. Bakmayın bize. Ananana! Baby.
Şimdi şu diyeceksiniz ki Ezberçime. Hemen sizi içeri alırlar. Böyle bir taş yedirirler. Ardından bir de böyle bir göt yedirirler. En sonunda da bir de sikerler gönderirler.
Kim dislike atıyor? Bu arada arkadaşlar sizlere şöyle bir tane kanal vermek istiyorum. Bu kanala gidip abone olun.
Hayır, kılıç bu. Evet.
Neden?
Yüzümü ifşa etmeyeceğim Allah'tan.
Gidin arkadaşlar. Bu kanala abone olun bak. Bu kanala izleyenler varsa bana da abone olsunlar, bu kanala da.
Bu ses ne?
Bak dört abone. Benim, benim bu da arkadaşım, benim kanalım değil tabii ki de. Tabii bir korku videosu çekmiştik. Bu arada bana gidin. Aşağıdaki aşağıdaki linkten şey yapabilirsiniz. Kanalına gidebilirsiniz. Bak şu an benim en çok görüntüleme alan hangisi biliyor musun? Gel bu adamı izle yani biraz. Arkadaşlar bu kısa zaman önce heyecan denilen bir şey yaptım ben. Arkadaşlar dinleyelim. Kısa zaman önce heyecan denilen gevşeyi siktim ben. Ne ben senden yaptım. Allah abi bunu çok seviyorum.
Bunu hak et.
Bunu çok seviyorum.
Bunu hak et.
Ha böyle bir göt. Ne gitti, ne böyle bir yalan var. Ne gitti, ne böyle bir taşlar. Ne geldi götüme sokacağım. Çünkü bunu hak ettin. Yanında bir tane telifli şarkı var. Telifli şarkı var. Başlık bulamamıştım ben bunda. Doğru, ben bunda başlık bulamadım. O zaman o zamanlar pek, pek izlenmiyordum. Ama şu ana kadar en çok izlenilen videom bu değil.
Başaramayacağım.
Neyi başaramadın amına koyayım?
En çok izlenilen videom bu. Ama amınıza koyarım sizin. yüz, yüz beş görüntüleme, üç, üç beğen, yedi abone. Bu ne? Sileceğim şimdi be. Jadolive Bilal. Video diye bakalım. Bak bunu bilmeyenler var mı? Bunu sikeceğim şimdi ben. yirmi like, üç like almış. Ya deli.
Bir arak ver, bir şarap ver.
Ben onu sileceğim. V V SmackDown'un en iyisiler değil. Bu da SmackDown'un montaj. SmackDown'un video güncellendi. Videomu güncelledim. Aga ben bunu sileceğim. Bunu da sileceğim. Az görüntüleme bak. V V montaj yani SmackDown montaj şey işte. Bak. Bak elli.
Başaramadık abi.
elli dokuz görüntüleme.
Başaramadın amına koy.
İkiniz. Bunu tanıyanlar var mı? Allah Allah olayım.
Ne yazmış gel gel. Ne yazmış tövbe estağfurullah sikeyim yazmış senin ben bacının amına koyayım. Orospu çocuğu sülalenin amına koyayım. Senin götünü sikeyim.
Bu Keko abimiz doğru söylüyor.
Orospunun çocuğu seni. Allah'a dönüş oğlum. Sen bacının amına koyayım orospu çocuğu. Allah'ın orospunun oğlu senin dinin imanın yoktur. Amına koyduğumun oğlu.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Görüşürüz.